Akşamki yayınımızın mola verdikten sonra ikinci bölümünde beraberiz arkadaşlar. Biraz gecikmiş olabilirim. Umarım gecikmemişimdir. Evet, şimdi Sırbistanlı e, astrofizikçi ve filozof Milan Ćirković e, burada e, kalmıştık. Milan Ćirković iki bin sekiz yılında tip iki gibi uygarlıkların dışa değil içe dönük davranış biçimi e, gerçekleştirebileceğini savunan bir araştırma yayınladı. Bazı örnekleri Dyson'ın ünlü küresinin iki varyasyonu olan Dyson Swarm ve Matryoshka Brain idir. Dyson Swarm bir yıldızın etrafındaki yörüngelerde birbirine bağlanmış daha küçük nesnelerden oluşurken Matryoshka Brain e, yıldızın kendisi tarafından desteklenen bilgi işlem malzemesi Computronium katmanlarından oluşuyor. Onu inşa etmekten sorumlu medeniyet birçok uzaydaki adada olabilir veya varlığını dışa dönük olarak dev bir beyin içinde simülasyonlar olarak yaşayabilir. Böyle yaşamayı seçen bir türün evrene girip başka dünyaları kolonileştirmeye veya diğer türlerin gelişimine müdahaleye çok az teşvikleri olacak. Yani pek karışmazlar diye düşünüyoruz. Neden karışmaz? Çünkü arkadaşlar karışmama sebebi biz nasıl ki hani bir oyun yapıyoruz ya da bir hayvanların gelişimini gözlemlemek istiyoruz. Hayvanların yaşamına müdahil olma, olmamak olmak istemiyoruz. Doğal yaşamında gelişsinler istiyoruz. Bunlar da muhtemelen bu şekilde bir davranış içerisine gireceklerdir diye tahmin ediliyor. Yani optimizasyon lehine olunacağı inanmaya meyilli oldukları için diğer türleri bir tehdit olarak görmezler. Çünkü tip üç medeniyeti, en üst medeniyet, en üst medeniyete yakın medeniyet bizi niye tehdit olarak görsün? Şimdi şöyle düşünün, hayvanat bahçesindeki yılanları, o yılanların ya da aslanları, o aslanların terbiyecisi, bakıcısı kendisine bir tehdit olarak görür mü? Görmez. Ya da oradaki bir örümceği, bir akrebi, bir laboratuvarda akrep yetiştiriyorsan o akrebin zehrinden ilaç yapacaksın. Yılan yetiştiriyorsun, yılanın zehrinden ilaç yapacaksın. O yılandan korkar mısın? Endişe eder misin? Endişe etmezsin. İşte bu tarz yaşamlar da e, uzayda hani varsalar eğer teorik olarak e, bizlerin yaşamında kendilerine dair bir tehdit olarak görmezler diyor. Hayvanat bahçesi teoremi işte bu.
Zoo hipotezi teoremi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında e, Harvard astrofizikçisi e, Mid Haystack e, gözlemevindeki bilim adamı John Ball tarafından aynı isimdeki bir çalışmada ortaya atılıyor. John Ball hipotezini şu sözlerle açıklıyor arkadaşlar. Uzaydaki olası yaşam formlarıyla bizim aramızdaki görünürdeki etkileşimsizliği anlamanın tek yolunun kasıtlı olarak etkileşimden kaçındıklarını ve içinde yaşadığımız alanı bir hayvanatbahçesi olarak bir kenara bıraktıklarını varsaymak olduğuna inanıyorum. Bakın mesela e, sorgu odasında sorgulanan insan dışarıdaki aynaların arkasındaki polisleri, e, polis amirlerini görmez, göremez. Neden göremiyor bunu? Çünkü orada e, tek taraflı gözlem evindedir. Tek taraflı olaraktan gözlem altında olduğu için görünemiyor. Şimdi e, bu şekilde bir te- teknoloji var. Bakın Black Mirror'ın adı da oradan gelir. Kara ayna. Yani bir tarafı karartılmış, orada gerçek görünemez artık. O, o oranın e, e, gerçeğin karartılmış ger- gerçeğin arkasını görme. Alfred Hitchcock'un Alacakaranlık Kuşağı e, diye bir televizyon dizisi serisi vardı bin dokuz yüz yetmişlerde. O, orada da alacakaranlık, yani güneşin doğduğu, doğmadan önceki o, o hani net olarak seçilemeyen, ışığın e, tam karanlık değil, tam aydınlık değil. E, alacakaranlık kuşağı. Yani boyutların kapısı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu prensipte gelecekteki gözlemlerle doğrulanamaz dedik. John Ball buna dayanarak Samanyolu'nda insanlık kadar gelişmiş birçok türün var olma ihtimalinin çok düşük olduğunu söylüyor. İstatistiksel olarak konuşursak yaşamın çoğunun ya gelişiminin erken dönemlerinde tip sıfır medeniyet düzeyinde dünyadaki yaşamla çok ilerlemiş ya da e, dünyadaki yaşamın ne olacağıyla karşılaştırabilir olması çok daha muhtemel görünüşünü savunarak insanlık tarihini bir şablon olarak kullanan Ball, uzaylıların insanlarla temastan kaçınmasının nedeninin yaşama ve evrime karşı saygılı bir tutumun yanı sıra herhangi bir canlıya zararlı müdahaleden kaçınma arzusu e, olabileceğini e, düşünüldü. Alternatif olarak gelişmiş bir tür, daha genç bir türün bunun yaratacağı kültürel, sosyal ve psikolojik etkiye hazır olduğuna karar verene kadar temasını kesmek isteyebilir. Bakın e, bu Star Trek filmlerinde çok oldu. Kaptan Kirk bir adaya giderdi mesela. İzleyenler bilirler. O adada bir suçlu birisi vardı falan. O filmlerin yazarı Johnny Rottenberger zaten e, Bu adam hep onları affediyordu ve onlara mümkün olduğunca müdahil olmamaya çalışıyordu. İşte bu bakın iki binlerde geliştirilen hayvanat teoremi, hayvanat bahçesi hipotezi, zoo hipotezi, bu son derece spekülatif bir şekilde bizden çok çok üst medeniyetler tarafından bizlerin hayatlarının müdahil olunmadan, bizi hiç göze, hiç temasa girmeden, belki temasın yasak olduğunu da düşünerekten, iddia ederekten bir hipotez sunuyor bizlere. Fermi paradoksuna, işte ilk başlangıçta bahsettiğimiz Fermi paradoksu, evrende yalnız mıyız, uzaylılar var mı? Yoksa yani kanıt, hiçbir kanıt yok ama biz nasıl olur da bir kanıtsız bir uzayda e, bulunabiliriz? E, e, hiçbir, e, hiçbir e, uzay canlısını hiç göremiyoruz. Radyo frekanslarında bunları bulamıyoruz. Temas kuramıyoruz. Nasıl oluyor? Bilimsel temastan bahsediliyor burada. Tabii. Evet, e, işte bu Fermi paradoksuna bütün bu hipotezler e, bir şekilde cevap vermeye çalışıyor ve tabii hiçbirini teorik olarak e, yanlışlığını, doğruluğunu kanıtlayabilir bir durumda değiliz şu anda. Peki bu kavga niye? Bu kadar bilim adamı neden bunları tartışıyor? İnsanlığı bilimde ileriye götüren motivasyon, bakın demin ne bahsetmiştik? Hollywood filmlerinin pek çok Hollywood filmi bin dokuz yüz altmış dörtteki Kardashev ölçeğinin bulunmasıyla başladı demiştik, değil mi? Ee, insanlığı bilimde ileriye götüren motivasyon, merak, keşfetme arzusu bu büyük sessizliğe bakarken onu anlamlandırmaya çalışıyor. Herkes nerede sorusu bir süre daha büyük sessizliğin içerisinde saklanacak gibi duruyor. Ee, burada en mantıklı temel önerme Kardashev ölçeğine baktığımız zaman en büyük medeniyet olan tip beş medeniyeti evrendeki her yere, her sırra, her mekana, her zamana hakim bir güç. Ondan kimsenin saklanamayacağı ve ondan kimsenin gizli bir iş yapamayacağı adil bir güç. Bu medeniyet sadece eski batık bir medeniyet de olabilir ya da çok daha üst bir medeniyet de olabilir. Ee, bir medeniyetin devamı olabilir, bir medeniyetin torunu olabilir. O medeniyetten ya da o medeniyete ilerideki medeniyet gidip zaman yolculuğu yapıp o medeniyete bazı şifreler vermiş olabilir. Evet. İşte burada çok ilginç bir paradoksla karşılaşacağız arkadaşlar. Bu paradoks da ne biliyor musunuz? Yazgı paradoksu. Yazgı paradoksu e, şey filminde geçti. E, Dark dizisinde. E, ve başka pek çok dizide de, e, filmde de geçti ama Dark dizisinde çok vurucuydu. Dark dizisinde zamanda yolculuk yapan e, bilim adamı e, o zamanda yolculuk yapan e, yaptığında E, kendisine e, bir kitap veriliyor ve deniyor ki bu kitabı e, oku. E, kim yazdı diyor, sen yazdın. E, ben yazmadım bu kitabı diyor. Aslında yazılmamış bir kitap. Ama kendisi gelen kitabı okuyor, ondan zaman yolculuğu makinesi yapıyor ve e, zaman yolculuğu makinesiyle de e, şey yapıyor, e, geçmişe gidiyor. Peki e, kendisi oradaki bilgileri okudu ama onu kendisi yazdı. Ama kendisi aslında yazmadı, gelen kitabı yazdı. İşte bu yazgı paradoksuna göre e, insanlık bazı buluşları, bazı keşifleri ona gelecekten gelen bir takım e, insanlar ya da varlıklar ya da ilhamlar vasıtasıyla yazıyor. E, insanlığın yazmasının mümkün olmadığı bilgileri bu şekilde bu yazgı paradoksuyla bulmuş oluyor e, deniyor. Elbette ki devasa bir enerji ve kanun, nizam ve kaidelerle cennet bir yaşamı tesis etmiş olup hem de içinde bir takım deneysel yaşam formlarının olduğu bu minnak evren laboratuvarları Nuh'un gemileri gibi simülasyonlar kurmaları yüksek olasılıktır. Bu medeniyete gelmiş bir e, e, uygarlık e, bunları yapabilir. E, burada e, belki de o zamanda Muhittin'den bahsettik, Nesim'den bahsettik. Belki bunlar kendilerini kodluyorlar. Ne diyor? Kah çıkarım gökyüzüne seyreylerim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreyler alem beni diyor. Değil mi? E, Nesimi. Güneş de benem, ay da benem diyordu. E, şimdi arkadaşlar e, konuyu e, bitirdik. Şimdi şu anda biz tip e, bir medeniyetine çok yakınız. Yani evrende akıllı bir medeniyet olmamıza ramak kaldı. Yani tahmini belki bir on sene, belki on beş sene, belki beş sene, belki elli sene. E, peki bu tip bir medeniyetinin başka özelliği ne? Yani e, dünyayı, e, iklimleri, e, yer küreyi, e, e, levhaları, e, depremleri yönetebilen, yanardağları yönetebilen bir medeniyet oluştuğunda, olduğumuzda ne yapacağız? E, nasıl hareket edeceğiz? E, burada e, bir defa e, vicdan ve adalet e, mekanizması insanın içinde olmalı. Yani atom bombasının e, kullanımını düşünün. E, insanlığın hayrına olmayan bir toplumu, e, fikirlerini beğenmediği bir toplumu yok etme üzerine kurgulanmış olan bir e, yapıda e, biz e, ancak kendimizi yok etmiş oluruz. Tip bir medeniyeti büyük bir enerjiye sahip. Tip bir medeniyetinin bir özelliği de arkadaşlar bir e, bu enerjiyle beraber bir dünyanın benzeri bir simülasyon kurmak.
Nasıl? Mesela e, benim ya da sizlerin şu an bulunduğumuz e, yaşam formunun bir simülasyon olabilme ihtimali e, yok mu? Olabilir. Biz belki bir simülasyonun, bir kurgusal bir şeyin içerisindeyiz. Tip bir medeniyetinde bu başlıyor. Nerede başlıyor tip bir medeniyetinde bu? Evlerde başlıyor. Evlerde bir takım telefonlar, bir takım tabletlerde e, dünya e, nüfusunun, dünya yaşamının e, benzer bir şekilde e, kodlanıp e, orada oynanması. Mesela bakın SimCity diye bir oyun var. Ya da başka medeniyet oyunları pek çok. E, işte cep telefonumuzda e, çiftçi oluyoruz, e, aşçı oluyoruz, e, inanılmaz işler yapabiliyoruz. Orada e, atıyorum bir milyar insanın yaşadığı e, e, kıtalar, e, medeniyetler kuruyoruz. Böyle oyunlar var. Bizler de oynuyoruz. Çocuklarımız da oynuyor. Ben pek oynamıyorum artık ama hani çocuklarımız oynuyor. E, bu oyunlardaki hani sim denilen ya da işte oradaki e, mesela Super Mario'yu düşünün. Bu varlıklar, bu yaşam formları acaba e, kendilerinin bir e, simülasyonda olduğunu biliyorlar mı? Şöyle e, şimdi biz bu e, simülasyonlar yapıldıktan sonra bu simülasyonların içerisinde deneyler yapılıp, e, tahminlemeler yapılıp e, bir takım e, çıkar e, deney sonuçlarına göre belki de bu dünyada bu şekilde yönetiliyor olamaz mı? Mesela bakın Arabistan'da ve e, Amerika'da bazı e, kentlerde silikon vadiler olduğu söyleniyor. Bu silikon vadilerde devasa e, acaba dünya benzeri bir simülasyon, işte atıyorum bir e, apartmanın içerisine bilgisayarlar konularak orada dünyanın tıpatıp e, birebir aynısı olan bir simülasyon kurgulanmış olamaz mı? Tip bir medeniyetinde bunlar artık mümkün hale gelecek. Ama şu an biz bu enerjiye, bu teknolojiye sahip miyiz? Tam olarak değiliz. Mesela SimCity'nin e, oyununun e, programcıları şunu söylüyor. Dünya hayatını birebir olarak uygulayabilir haldeyiz biz diyor. Aynen tıpatıp e, uygulayabiliyoruz. Bir tek şeyi bulamıyoruz. Apartmandan çıkan birisi o anda oradan geçen, yoldan geçen birine omuzu çarpabiliyor bilmeden. Tesadüfleri e, yaratamıyoruz biz şu anda sadece diyor. Bakın çok ramak kaldı. Çok az bir şey kaldı. Hani bunlar da yapıldıktan sonra e, evrende e, hani dünya yaşamını simüle edip e, dünya yaşamının benzerini bir kurguyu, e, dünya üzerindeki bütün psikolojik etkiler, sosyolojik etkiler, bunların hepsini deneyip yapabildiğimiz anda e, e, ne olacak insan? Tabii bunu iyiler de yapabilir, kötüler de yapabilir. E, adil insanlar da yapabilir. E, E, niyetleri iyi olmayan insanlar da yapabilir. Umarız adil ve iyi olan insanlar bunları yapar. Çünkü o zaman e, bir takım e, kötü insanlar kendi ellerinde cennetleri ve cehennemleri e, yaratmış olacaklar, yaşatmış olacaklar. Bakın Peygamber Efendimiz neye uyarıyordu? Bundan bin beş yüz sene öncesinde e, bir e, gün gelecek, e, Deccal gelecek diyor. E, Deccal'in adı illa Deccal olacak değil. E, kimdir bu Deccal diyorlar. O Deccal diyor bir elinde su olacak, bir elinde ateş olacak, bir elinde cennet olacak, bir elinde cehennem olacak. Siz onun vaktine ulaşırsanız ateş olanı seçin diyor. Çünkü cehennem olanın içerisinde e, aslında e, gerçekte e, cehennem yok. Onun kendi e, kurgusal e, yaşam formu. Yani ona uymayın, ona biat etmeyin diyor. Çünkü Deccal hayatı yeniden diriltecek, canlandıracak. Yani ölü birini diriltecek. Mesela bakın, ölü birinin dirilt-, diriltilmesine dair şu an e, şeyler var. Ölü, mesela ben bu dizilerde gördünüz bunu. Black Mirror gibi dizilerde e, bir insan ölmeden önce o insanın e, düşünce, Avatar'da da mesela bu vardı. Avatar ikide albay, albayın e, albay ölüyor ama ölmeden önce onun beyninden bir e, bütün duygularını, birikimlerini, hislerini, tabii ruhunu almıyor ama hislerini alıp ne yapıyordu? O hislerini avatar bedeni, e, albayın avatar bedenine kodluyordu ve albayın avatar bedeninde albay kendisi e, bir avatar bedeninde ama kendisini albay gibi hissederek davranıyor ve ona göre yaşıyordu. Yani ölüyü diriltmek sadece hani bir ölen birinin e, diriltilmesi gibi düşünmeyelim. Onun duygularını e, neşterle alıp karakterini, yaşam formunu, hislerini, hafızasını alıp onu başka bir yaşama kodlamak. Bu arada arkadaşlar sorularımız varsa konumuzu bitirdik biz. Hani e, konuyla alakalı ya da konuyla alakasız da olabilir. Sorularınız olursa bu soruları sorabilirsiniz bana. E, yazıları şu an okuyabiliyorum. Çünkü konumu, konuyu bitirdim ben. E, şöyle bir şey de yapacağız inşallah. Yarın ve e, iki üç günde bir e, böyle canlı yayınlar yaparak şunu hedefliyorum ben. Mesela e, atalarımızdan gelen eterik bağları, e, negatif bağları nasıl e, yok edebiliriz, nasıl kesebiliriz? E, sonra e, kuantum dünyasından e, nasıl faydalanabiliriz? Kuantum ne demektir? Bilinçaltımızı nasıl yönetebiliriz? E, bir takım hastalıklardan, rahatsızlıklardan kurtulma, onları azaltma şansımız var mıdır? E, Şans, bolluk, bereket gibi e, konularda, aşk gibi konularda hani yapabileceğimiz bir şeyler var mıdır? Bunların üzerine böyle e, iki günde, üç günde bir çalışma yapmak e, ve bu konuları e, beraberce hani konuları işlemek, soru cevaplarla e, ilerlemek istiyorum. Eğer e, bu konularda böyle e, sorularınız varsa, sor, e, aklınıza takılan ya da sormak istediğiniz şeyler şimdi olabilir ya da sonra olabilir. E, sorabilirsiniz. E, yayınların altına yazabilirsiniz sorularınızı. Öylelikle hani unutmamış da olurum. Bu arada numeroloji ile alakalı yayınlar yapıp hani kişiye özel numeroloji ya da e, bir takım e, durumlara özel numeroloji ile alakalı e, konularda da çalışma yapmak e, yavaş yavaş e, istiyorum. E, bunları bunların yayınlarını yaparak hani e, böyle yavaş yavaş e, bu işlere de hani e, girelim. E, bilgiler paylaşıldıkça büyür, paylaşıldıkça artar, e, hayat paylaşınca daha güzel olur diyoruz. Ve evet, e, bu e, bu anlamda bir sorumuz var mıdır arkadaşlar bugünkü konumuzla alakalı? E, bu medeniyetler skalasını ve evrendeki yaşam formlarını inceledik. Evrendeki e, evrende yaşam var mıdır? Uzaylılar var mıdır? E, gibi bu konuları e, çalışmış olduk. E, iki bölümden oluştu sohbetimiz. Sürçülisan ettiysek şimdiden affola diyoruz. Soru ya da e, belirtmek istediğiniz, yazmak istediğiniz bir şey varsa böyle birkaç dakika böyle bir e, lafı dolandırayım. E, lafı çevirelim. Arada yazmak isterseniz, sormak isterseniz canlı yayına yetiştirme anlamında. Evet, bizlerin ataları kimler? E, bizler nereden geldik? E, dünya insanlığı kan gruplarına göre incelediğimiz zaman altın kan grubu, e, Afrika'da farklı kan gruplarına göre e, şimdi e, kan grupları şöyle, e, kan grubu dediğimiz zaman arkadaşlar kan grubu e, e, amino asitler yani proteinlere göre e, şey yapılır. Mesela sıfır kan grubu dediğimiz zaman orada A e, grubundan e, protein ve amino asitler yok. B grubundan yok demektir. Mesela B pozitif dediğimiz zaman R H'da artı, B e, proteini olarak artı demektir. Bunun gibi kan grupları farklı şekillerde sınıflandırılabiliyor. E, bu kan gruplarına göre mesela e, sıfır R H negatif kan grubunun e, çok az hastalandığı gibi bir şey var. E, ve sayısı da çok az. Bunun gibi e, kan gruplarının üzerinden insanların hani kökleri e, Üzerine yorumlar yapılabiliyor. E, ondan başka e, tabii nefilimler konusu var. Uzaydan gel- düşmüş melekler konusu var. E, devler konusu var. E, işte Gulliver'in e, Gulliver e, devler ülkesinde, cüceler ülkesinde, Alice Harikalar Diyarında bu e, romanlar, bu çalışmalar nasıl çıktı, nereden çıktı? Mesela Kur'an'da bir ayette der ki e, dünyayı demir e, demirler indirdik. E, der. Aslında dünyada demek ki bazı madenler, periyodik cetveldeki pek çok madenler yok. E, bu sorular bakalım. Yakında e, takyonlara hücreler ayrılıp birleştirilecek. Evet. E, Medbetler çıkacak ve ameliyatlar bu şekilde yapılacak. Vücutlar gençleştirilecek. Evet. Mesela Atlantis e, ülkesinden bahsedilir. Atlantis kıtasından. E, Atlantisliler sağlıkta çok ilerlemiş. Binlerce sene yaşamış. Mesela Elysium diye bir film vardı arkadaşlar. E, Jodie Foster'ın oynadığı. E, dünyanın üzerinde bir e, uydu kent var. Orada e, çok aşırı zenginler var. Dünyada da fakirler var. E, zenginler e, orada e, medbed gibi bir takım yataklarda e, işte hastalandıkları zaman hemen iyileştiriliyor birkaç dakika içerisinde. E, fakat e, dünyada yaşayanlar kanser, hastalıklar, e, işte başka başka e, nükleer e, bir takım şeylere maruz kalarak e, yaşarken orada hep e, şey olur. Siz hep diyorsunuz ya gözümüz e, karışmış yer değiştirebilir. <laughs> Evet. Evet, e, bir e, yorum vardı da yani ışınlanmada e, ile ilgili şu an ışınlanma ile ilgili bir yorumumu söylemiş e, e, dinleyici sağ olsun, izleyici. Işınlanmanın e, şu an bulunabilir mi? Bu yani pek çok filmde konusu geçti ışınlanma ama ışınlanma tayı mekan e, bastı zaman konularında e, bir takım e, orada muallak e, konular var bilimin çözemediği. Şimdi benim e, ya da bir, bir cismin e, ışınlanması hadisesi e, çok kolay bir hadise değil ve onu birleştirme hadisesi de çok kolay bir hadise değil. Bunun e, ciddi anlamda e, bilimsel olarak e, şeylerinin ortaya çıkarılması gerekiyor. Çözülmemiş denklemlerinin çözülmesi, bulunması gerekiyor. Evet e, arkadaşlar, e, Bugünlük bu kadar olsun diyelim. Konuları çok dağıtmayalım. Bugün neler işledik? Evrende hayat var mı? Uzaylılar var mı? İnsana benzer bilinçli varlıklar var mı? Olabilir mi? Varsa bunların sınıflandırmaları nasıl olur? Bunlarla bizim temaslarımız nasıl olur? Bu konuları işledik. İki bölüm olaraktan, iki video olarak işledik. İki videoyu da bu videoyu da şimdi birazdan Instagram'a yükleyeceğiz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu yorum yaparsanız ben de gelişimi ve konuları ve eksiklerim de nelerse onlar üzerinde de çalışarak sizler için daha güzel, daha faydalı, hani vaktinizi daha dolu geçirebileceğiniz şekilde bir çalışmalar yapabilmiş oluruz inşallah. Hep beraberce. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum, iyi cumartesiler diliyorum. Esen kalın, görüşmek üzere diyorum.